Etsy'den kargo profillerine yeni güncelleme. Daha önce kargo profillerinde bulunan Handling Time, kargoya verme süresi artık kendi başına bir profil oldu. Processing profilleri sayesinde bir listede bulunan farklı varyasyonlara farklı kargoya verme süresi belirleyebiliyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Hızlıca görelim. Mağazanızın ana sayfasından soldaki Settings bölümünün altındaki Shipping Settings'e gelin. Etsy sizin için zaten bir processing profili oluşturmuştur. Yenisini eklemek için sağdaki Create New'e basın. Podbul gibi Amerika merkezli bir tedarikçiyle Print on Demand iş modelinde satış yapıyorsanız buradan soldaki Made to Order'ı seçin ve kargoya veriş süresini belirtin. Artık listelerimizin buradaki varyasyon bölümünden processing profillerini aktif hale getirebilir, varyasyonlara farklı kargoya verme süresi belirleyebiliriz. Eskiden bir listede bütün varyasyonlara aynı kargoya verme süresi belirleyebiliyorduk. Bu şekilde bu güncelleme ile eğer varyasyonlarınız arasında kargoya verme süresi konusunda farklılık gösteriyorsanız bu şekilde varyasyondan varyasyona farklı processing profillerle varyasyonlarınıza farklı kargoya verme süreleri belirleyebilirsiniz. Bu videoyu faydalı bulduysanız daha fazlası için sayfamıza bekliyoruz.